Merhaba arkadaşlar, ben Sedef Türk Yılmaz. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Sizlere resim bölümü hakkında bilgilendirme yapacağım. iki bin sekiz yılında sanatçı yetiştirmek için kurulan resim bölümü, sanatın her alanında eğitim veren çağdaş sanat anlayışı ile yapılandırılmış bir kurum özelliğini taşımaktadır. İlk mezunlarını iki bin on beş yılında vermiştir. Resim bölümü multidisipliner yapıda yenilikçi, teknolojik altyapısı güçlü, öğrenciyi ve yaratıcı süreci merkeze alan nitelikli bir eğitim anlayışına sahiptir. Bu doğrultuda misyonumuz araştırıcı, sorgulayıcı, yaratıcı, teorik arka planı sağlam, sanat alanında yetkin, ülke ve dünya kültürüne sanat alanlarında katkıda bulunacak çağdaş sanat anlayışını benimseyen sanatçılar yetiştirmektir. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerin akademisyenlik, öğretmenlik, Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde yer alan müzelerde sanat danışmanlığı, sanat galerilerinde sanat danışmanlığı, küratörlük ve bunun yanında sanatçı olarak kendi atölyelerini açıp öğrenci yetiştirme imkanları bulunmaktadır. Resim bölümü özel yetenek sınavı ile öğrenci almaktadır. Resim bölümü sanat tarihi, estetik, mitoloji, batı sanatı, Türk sanatı, heykel, özgün baskı, sanat psikolojisi, çağdaş sanat, sanat sosyolojisi, dijital sanat, sunum teknikleri ve modelaj gibi geniş bir yelpazede dersler sunmaktadır. dört yıllık lisans eğitimi sırasında farklı dersler sayesinde alan bilgilerimizi çeşitlendirme şansına da sahip olabilmekteyiz. Ayrıca sanat kültürüne yönelik zorunlu ve seçmeli dersler bizlerin alanlarımızda kuramsal olarak da araştırma, yorum ve sentez yapabilme yeteneklerine katkı sağlayacak nitelikte düzenlenmiştir. Resim bölümü, eğitim öğretimin kalitesini yükseltecek gerekli tüm teknolojik donanıma sahiptir. Fakülte ve resim bölümü bünyesinde derslikler, desen atölyeleri, temel sanat eğitimi atölyeleri, bilgisayar laboratuvarı, fotoğraf stüdyosu, heykel modelaj atölyesi, resim atölyeleri, özgün baskı atölyesi, sanat galerisi ve sergi salonu mevcuttur. Bizler resim bölümünde aldığımız nitelikli eğitimlerin yanı sıra çağdaş sanat ve bilimsel alanlarda da kazandığımız bilgiler, tecrübeler ve yetenekler sayesinde geleceğe güvenle bakan ayrıcalıklı sanatçılar olarak yetişmekteyiz. Resim bölümü alanında uzman, genç ve dinamik akademik kadrosu ile de ülkemizin lisans ve lisansüstü düzeyinde tezli yüksek lisans programında eğitim öğretim veren öncü bölümlerin arasındadır.
Resim bölümü, Erasmus programları kapsamında Avrupa ülkeleriyle gerçekleştirilen personel ve öğrenci değişim programlarına destek vermektedir. Bölümümüz birçok yurt içi ve yurt dışında sergilenen sergi, çalıştay, sempozyumlara katılarak akademik ve sanatsal faaliyetler gerçekleştirmiş ve katılım göstermiştir. Resim bölümünün akademik personeli ve öğrencileri ürettikleri çalışmalarla ulusal ve uluslararası platformlarda eserlerini sergileme imkanı bulmuşlardır. Sizleri de resim bölümüne katılmaya ve sanat dolu bir geleceğe adım atmaya davet ediyoruz.